Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamaların özetini sizlere e, aktaracağım ben. E, alınan son kararları sizlere e, veriyorum şimdi. E, ilk kararı sizlere açıklayayım. altmış beş yaş üstü, altmış beş yaş ve üstü arkadaşlar her gün sokağa çıkabilecek. Saat sabah on ile akşam yirmi arasında her gün sokağa çıkabilecekler. on sekiz yaş altı sokağa kısıtlaması da kalktı. Yalnız aileleriyle beraber, annesi ya da babası, babasıyla beraber e, sokağa çıkabilecekler. E, diğer bir karar ise on beş Haziran'da nikah salonları açılıyor. on beş Haziran'da nikah salonları, bir Temmuz'da da düğün salonları açılıyor arkadaşlar. Sinema, tiyatro ve gösteri merkezleri de yine e, bir Temmuz'da açılacak arkadaşlar. Bilgileriniz olsun. Şu anda e, en önemli alınan, açıklanan kararlar bunlar. Ee, anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.